Ramazan'ın ilk günleriydi. Medine'nin her köşesinde tatlı bir telaş vardı. Çocuklar ilk kez oruç tutmanın heyecanını yaşıyor, akşam ezanını sabırsızlıkla bekliyorlardı. İftar vakti geldiğinde sofraya koşuyor, kuru ekmeğin lezzeti ile suyun tarifsiz tadını doyasıya hissediyorlardı. Mescid-i Nebevi'nin bir köşesinde ise Suffe vardı. Burada kalanlar Peygamberimizin ilk öğrencileriydi. Kendilerini bütünüyle ilme adamışlardı. Geceleri de gündüzleri de tek gayeleri vardı. Peygamberimizin yanında biraz daha okumak, biraz daha öğrenmek, biraz daha yaşamak. Aç da kalsalar, susuz da olsalar, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem gönüllerine bıraktığı ışık onlara yetiyordu. Onlar Ramazan dışında da sık sık oruç tutarlardı. Ama çoğu zaman sahurda ya da iftarda yiyecek bir şey bulamazlardı. İşte öyle günlerden birinde 2 gün üst üste hiçbir şey yemeden oruç tuttular. Açlıktan belleri bükülmüş, gözleri ferini yitirmişti. Sonunda dayanamayıp durumu peygamberimize anlattılar. Sevgili peygamberimiz hemen evine haber gönderdi. Fakat onun evinde de yiyecek kalmamıştı. Çünkü eline geçen her şeyi fakirlerle paylaşmış, muhtaçlara dağıtmıştı. Bunun üzerine Efendimiz Suffe ehlinin toplanmasını istedi. Ellerini kaldırdı ve gönülden dua etti. Allah'ım, biz senin rahmet hazinelerinden istiyoruz. Verecek olan yalnız sensin. Senden başka hiç kimsenin buna gücü yetmez. Suffe'deki müminler onun duasına içtenlikle amin dediler. Duası daha bitmemişti ki kapı çalındı. İçeri giren bir adam elinde kızarmış koyun eti ve ekmek dolu bir tepsiyle geldi. Allah onların duasını işitmiş, rahmet hazinelerinden bir damla indirmişti. Suffe ehli sevinçle yemeklerini yerken Peygamberimiz şöyle buyurdu: Biz Allah'tan yardım istedik. İşte bu onun rahmetidir. Hazineleri ise onun yanında bizler için saklanmaktadır. Gerçekten de bu, Yüce Allah'ın sevgili kulları için sakladığı hazinelerden yalnızca bir damlaydı. O damla, Peygamberimizin duasıyla yeryüzüne ulaşmıştı. Dua: Allah'ım, bizlere de rahmet hazinelerinden damlalar nasip eyle. Aç gönüllerimizi rızıkla, aç ruhlarımızı imanla, aç kalplerimizi sevginle doyur. Dualarımızı kabul eyle, bizleri sana yakın kullarından eyle, Nimidam.